Parolasıyla çıkıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Maç golle başladı. İlk bomba patladı. Bu gole şapka çıkar. Yukarıdan gol peşi. Topu 90'a astı. Bunu da kurtardı. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Direkt geçit vermiyor. Kale buzlar kendi kalesine attı. Çekişme had safhada. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. İyi vurdu. Top ağlarda ve gol. Güzel çıkardı. Gol! Oyuncu buz kesti. Gol! Rakibin oyuncu dondu. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldı. Ve gol! Top al. Gol, gol, gol! Oyuncuların hala gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İşte gol! İşte gol! Golü engelledi. İşte bu kadar. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Maçı yarıladık. Tam 90'a taktı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. İyi vurursa gol olur. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden bir şut. Vurdu ve gol. Top direğe çarptı. Allah'ım gol. Havadan vuruş. Gol, gol, gol. Süper kurtarış. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol mü? Hayır, hayır direkt. Akıl dolu bir vuruş. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Top ağlarda ve gol. Şansını kafa... Yok böyle bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direğe çarptı. Maçın bitimine gol! Alttan gol amaçlıyor. Son saniyede gol olabilirdi. Maçta son anlar. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İyi vurdu. İşte son düdük.